Doğal Afet Sigortaları Kurumu DASK sunar.
Marmara Denizi, yer kabuğu hareketlerini anlatıyor. Hoş geldin, tanışalım mı? Gerçi beni biraz tanıdığını düşünüyorum. Belki sesimi ilk defa duyuyor olabilirsin. Belki dalgalarımın sesini daha önce duymuşsundur. Neyse neyse, seninle tanışacağım için biraz heyecanlandım ve gevezeliğe daldım. Hadi tanışalım. Ben Marmara Denizi. Yakın arkadaşlarım Karadeniz ve Ege Denizi'ni birbirine bağlıyorum. İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı'nı duymuşsundur. Hatta belki görmüşsündür bile. İşte onlar aracılığıyla diğer deniz arkadaşlarım ve ben hep el ele tutuşuyoruz. Benim gibi kara parçalarının arasında kalmış, çok derin olmayan denizlere iç deniz deniyor. Koskocaman dünya haritasına bakınca hemen seçilemeyecek kadar küçük görünüyorum, değil mi? Ama biliyor musun, Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul benim kıyılarımda kuruldu. Daha bir sürü büyük şehri besliyorum. Bazen onların atıklarını taşımakta zorlanıyorum. Okyanuslardan ayrı kıtaların içerisinde kaybolmuş gibi görünsem de yer küremizin bir parçasıyım. Onun hareketleriyle birlikte hareket ediyorum. Sen haritaya baktığında okyanusları ve büyük kıtaları parça parça görüyorsun. Ama bizler yer kabuğunu oluşturan ve tıpkı bir yapbozun parçaları gibi birbirine geçen levhalarla birbirimize bağlıyız. Bu levhalar sürekli hareket ediyor. Zaten bu levhalar hareket etmese ne ben oluşabilirdim ne de güzelliklerine hayran olduğumuz başka yeryüzü şekilleri. Evet, yıllardır beni çevreleyen kentlere ve insanlara göre oldukça yaşlı olsam da bazı yeryüzü şekillerine göre genç sayılırım. Buzul çağından önce küçük bir göldüm. Sonra yer kabuğunun hareketleri ve kara parçalarının birbirini itmesiyle iç denize dönüştüm. Bugünkü halimi almam yüzyıllar, hatta bin yıllar sürdü. Dönüşmeye devam ediyorum. Etrafımda yaşayan insanlar çoğunlukla hissetmese de içinde salındığım levhalar hala hareket ediyor ve kara parçaları birbirini itiyor. Bazen yer kabuğunun hareketlerini hissettiğini biliyorum. Bu hareketlere deprem dendiğini duymuşsundur. Hissedilen bazı hareketler civar kentlerde yaşayanları oldukça tedirgin ediyor. Çünkü depremler kentlere, binalara ve içinde yaşayan canlılara zarar verebiliyor. Doğa olayları insanlara ve yerleşim yerlerine zarar verdiğinde onları doğal afet olarak adlandırırız. Her doğa olayı bir afete dönüşmez. Her yağmur sele neden olmaz. Her deprem yıkım yaratmaz. Ancak güçlü doğa olayları aniden meydana geldiğinde afete dönüşebilir. Afetler önlenemez ancak alacağımız önlem ve yapacağımız hazırlıklarla afetlerin zararını azaltmamız mümkündür. Doğa olaylarının yol açabileceği olumsuz sonuçlara ve kayıplara afet riski denir. Gerekli önlemleri aldığımızda ve kurallara uyduğumuzda afet riskini azaltırız. Bunun için şehirlerin yeryüzü hareketlerini ve doğa olaylarını gözeterek planlanması gerekir. Yer kabuğu hareketlerinin yaşamın bir parçası olduğunu anlaman çok önemli. Onlar da tıpkı değişen mevsimler, açan güneş ve yağan yağmurlar gibidir. Yaşamımızın devam etmesi için yağmura ne kadar ihtiyacımız olduğunu bir düşün. Yer kabuğu hareketleri de yağmur gibi yaşam döngüsünün bir parçasıdır.
Çünkü bu hareketler yalnızca yeryüzü şekillerini oluşturmakla kalmaz. Yarattıkları enerjiyle canlıların yaşaması için ideal ısıyı oluşturur, bitki örtüsünü besler ve mineral gibi kaynakları çoğaltır. Aslında tıpkı senin gibi. Senin de büyüyüp gelişebilmen için yaşam boyu hareket etmeye ihtiyacın var. Uygun bir ortamda dilediğin kadar koşup, zıplayıp oynadığında kendine ve çevrene zarar vermiyorsun, değil mi? İşte yer küremiz de tam olarak böyle. Onu gelişmek için can atan hınzır bir koca bebek olarak düşünebilirsin. Yeryüzü hareketlerine uygun yerleşimler planlanır ve insanlar depremlere karşı hazırlanırsa depremler zarar vermez. Benim gibi güzel denizlerin oluşmasını ve yaşamın devamlılığını sağlar. Bir dahaki sefer beni haritadan gördüğünde oluşmamı sağlayan yeryüzü hareketlerini ve bu hareketlerle yaşamaya devam eden dünyamızı bir daha düşün. Belki gerçekten ziyaretime gelir, dalgalarımı seyredersin. O zaman balıklara ve martılara selam vermeyi ihmal etme. Yoksa çok alınırlar. Kendine çok iyi bak.
Deprem geçecek, hayat devam edecek diyen DASK, zorunlu deprem sigortası ile Türkiye'yi güvenli yarınlara hazırlıyor.